Ayaz Müzik'ten yine herkese selamlar. A2K modelli komple siyah olarak boyanmış bir bağlamamız var. Onu sizlerle paylaşacağız. Ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan ya da WhatsApp hattımızdan detaylı bilgileri alıp ona göre gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Bu ve bunun gibi ürünleri. Evet, A2K modeli dedik. Ceviz ağacından yaprak olarak imal edilmiş bir teknesi var. Şu an göremiyoruz ama öyle. Komple siyaha boyanmış mat bir cila, koruyucu cilası mat olarak atılmış. Bence parlaktan daha güzel bu siyahlar. Kapak ladindir, görünmüyor ama standart ladin olarak yapılıyor. Kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri, pul manyetiğimiz var. Amfiye bağlayabiliyorsunuz. Sap ağacımız akgürgen ağacından normalde yapılmıştır. Burgularımız da yine gürgendir. Onlar da boyalıdır. Komplesi bu şekilde. Eşik ayarları, perde ayarları, burgu ayarları hepsi zaten hassas bir şekilde kontrol edilerek size yollanmış oluyor. Si ve do tonlarında bu bağlamayı kullanabiliyorsunuz. Alt, orta, üst tellerde geziyoruz. Ardından tonunu dinlettiriyoruz. Evet, duymuş olduğunuz üzere herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Perdeler de yerli yerinde. Şimdi tonunu dinliyoruz.